Arkadaşlar selam. 3D Tasarım Çizim kanalına hoş geldiniz. Bugün döndürerek katı oluşturma yapmak için örnek bir çizimimiz var. Çizimimiz burada. Şöyle biraz yaklaşalım. Bu cismi, bu katı oluşturmak için dediğim gibi revolve, yani döndürerek katı oluşturma komutunu kullanmış olacağız. Şu ön yüzeyi bir karşıma aldım. Buraya bir sketch açalım. Line komutunu çalıştırdım. Daha doğrusu ilk baş center line yapalım. Sonucunda döndüreceğiz. Şöyle line komutunu oluşturduk. Üzerine tıkladığım zaman gördüğünüz gibi vertical, yani dikey olduğunu anlayabiliyorum. Şöyle kontrol 1 ile tekrardan ön şeyi açtım arkadaşlar. Ön yüzeyi karşıdan aldım. Şimdi şurada kabataslak şurayı oluşturup daha sonra ölçülerini vereceğim. Şöyle şurada radius var. Şöyle oluşturalım hızlıca. Line'e geldim. Şöyle başladım. Yani biraz daha uzaktan yapsam daha hoş olabilirdi. Daha sonra sola gidiyorum. Burada oluşturdum. Son olarak şöyle bir şey. Smart Dimension'a gelelim. İlk başta şunu bir ölçüsünü verelim. Bu ne kadarmış? Boydan boya. Gördüğünüz gibi en uç noktası en alt noktası arasındaki mesafe 109 birimmiş. Bunu 109 olarak ayarlayalım. OK bastım. Daha sonra şurayı ile pardon SC'ye bastım. Kontrole bastım. Burası ve burasını horizontal seçiyorum. OK dedim. Şu nokta ile bu noktada yataylık ilişkisini verdim ki herhangi bir hata oluşturmasın bize. Şöyle yaklaşalım biraz daha.
Şöyle şeklinde alıyorum. Şuradaki mesafe 3'müş. Şurası 12'ymiş. Şu dış çapını nerede vermiş bize? 76 olarak vermiş. Şuradaki iç çapını da 70 olarak vermiş. Hemen Smart Dimension ile şura ve şura arasındaki uzaklık ne kadardı? 76 bölü 2 kadardı. Bunu oluşturduk. Burası ile burası arasındaki mesafe 70 bölü 2'den 35 birim. Ondan sonra şurası şöyle yapalım. Şurası 3 birim. Şurası ne kadar? 12. Şurası 82. Şöyle yapalım. 82. Şurada radius 10 varmış. Onu verelim. Ve tıkladım. Şu an radius'u veremiyorum. Bu diyor flat diyor. Verileme eklenemiyor çünkü diyor. Birlenmiş yani radius büyük olduğu için şu an hani veremiyor büyük ihtimal. Biz şimdi ölçüleri en son radius'u ayarlayalım. Ölçüleri verince o muhtemelen kendini ayarlayacaktır. Şöyle şekle biraz daha yaklaşalım. Ne var başka? 82'ye verdik. Burada ne kadarmış? Çapı 12'ymiş. Yani o zaman ne olur? Şurası ve şurası arasındaki mesafe 12 bölü 2 6 birim olur. Şurasını 25 olarak vermiş. Muhtemelen burası dış çap. Aynen dış çap. Bunu hemen ayarlayalım. Tekrar bakıyorum şekle. Burası ve tekrardan Smart Dimension'a tıkladım. Pardon. Şurası ve şurasındaki mesafede 12.5'ten 25 bölü 2 olarak ayarladım. Başka ne var? 56 varmış arkadaşlar. Şurası 56'ymış. En dış herhalde değil mi bu? Aynen en dış. Yani şurası ve şurası 56 bölü 2 diyelim. OK'ye basalım. Şöyle yukarı alayım şunları. Biraz aşağı alayım ki çok karışmasın, iç içe girmesinler. Şunu şöyle sağa alalım. Ne kaldı? Şurası kaldı. Burası ne kadarmış? Orayı da bize şurada vermiş 44'müş. Hemen şurası.
Şurası arasındaki mesafede 44 bölü 2'den 22 olacak. OK'ye bastım. Şurayı kapatalım. Gördüğünüz gibi şu ikisi aynı çizgi üzerinde. Yani bunları dikey yaparsak burası ve burayı vertical yaparsak ilişki olarak burayı da halletmiş oluruz. Vermedik mi ilişkiyi? Bakalım, tekrar tıklayalım. Şöyle yapalım. Şu noktayla şu noktayı seçtim. Vertical yaptım. Şimdi OK'ye bastım. Ne kaldı vermediğimiz? Şurayı vermişiz. Şurası da 6'ymış. Yani şöyle yapalım hatta. Şurayı ve şurayı seçip bunları da vertical yapalım. Şimdi burası da gördüğünüz gibi 6 birim. Şu an herhalde vermediğimiz bir yer kaldı diye bakıyorum. Şu ölçüyü verelim. Yani şurası ile zemin arasındaki mesafe de 28'miş. Şurası ile şurası, pardon. Tekrardan geliyorum. Şurası ile şurasındaki mesafe ne kadardı? 28 birimdi. 6 ile üst arasındaki mesafe 56. Yani şu 6 ile şu 6 arasındaki mesafe 56. Şurası ile şurasındaki mesafe 56. Şurası ile şurası arasındaki mesafe de 10 birimmiş. Şu an full defined olduk. Tam tanımlı hale getirdik şeklimizi. Şuraya vermeme gerek yok. Şurasının 109 olduğunu biliyor çünkü. Tekrardan bakacağım. Eksik bir yer yok herhalde arkadaşlar. Şuraya okeyleyelim. Şuradaki radyusumuzu verelim şimdi. 10 olarak ayarladım. OK'ye bastım. Az önce vermemişti çünkü şekil ona uygun değildi. O radyusu verse şekil kayboluyordu, bozuluyordu. O yüzden öyle bir hata verdi. Şu an o hatayı vermedi gördüğünüz gibi. Şurada radyusları 2 olarak vermiş. Şöyle bakın, biz döndüreceğiz ya, şuralarda hafif radyuslar var görüyorsunuz. Hemen onları da ayarlayalım. Döndürme yapmadan önce 2 diyorum. Şurası. Şurası. Şura. Şurada yok herhalde. Bakayım orada var mı? Orada yok. Şurada var herhalde bir tane. Şurada var mı? İç tarafta yok herhalde.
Şunları şöyle şuraya da verdik. Şuraları da verdik. OK diyorum. Şimdi Features'a geldim. Revolve'a tıkladım. Gördüğünüz gibi 160 derece olarak OK'ye bastım. Şöyle Ctrl 7'ye bastım. İsterseniz bir de bunun kesit görünümünü alalım. Şöyle geldim. Şuradan section metodunun zonal yani zone görüntüsünü alacağız diyelim. Şu an şurası gözüküyor sadece. Section 2'ye de tıklıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekli oluşturmuş olduk. Şöyle bu şekilde de kesit görünümünü alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.